Herkese merhaba, MyWhiteKitchen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel Kayserimizin meşhur tatlısı Nevzine tatlısının tarifini vereceğim. E, tarifimize başlamadan önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Nevzine tatlısı özellikle kış aylarında afiyetle tüketebileceğiniz bir tatlı. Kıtır kıtır bir tatlı. E, şerbetinde pekmez var, içerisinde ceviz var, tahin var. Mükemmel ötesi bir tatlı. Ee, özellikle balık sofralarınızın arkasından e, kahve eşliğinde afiyetle tüketebilirsiniz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin, bir çay bardağı süt, bir su bardağı öğütülmüş ceviz, e, bir paket kabartma tozu, bir yemek kaşığı sirke, yarım su bardağı e, üzüm pekmezi, e, üç ila üç buçuk su bardağı arası un. Tarifimize ilk önce tatlımızın şerbetiyle başlıyoruz. Bunun için tenceremizin içerisine iki su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bunun üzerine iki buçuk su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Yarım su bardağı pekmezimizi ilave edip ocağa almadan önce şöyle bir karıştırıyoruz. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra ise üç dört damla e, limon suyu ekleyeceğiz ve sadece beş dakika kaynatıp ocaktan alacağız. Sakın fazla kaynatmayın, çok koyu olur ve e, tatlıda istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Gördüğünüz gibi şerbetimiz mükemmel. Evet, ikinci aşama olan tatlımızın hamurunu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle yumuşamış tereyağını karıştırma kabımıza alıyoruz. Onun üzerine sıvı yağımızı, tahinimizi, sütümüzü ilave ediyoruz. Ee, olmazsa olmaz sirkemizi de ilave ediyoruz ki bu e, hamurumuzun kıtırlığını sağlıyor. Ee, bu malzemeleri ilk önce karıştırma kabında karıştırıyoruz ki e, tereyağı e, erisin. E, ve bunun üzerine unumuzun birazını ilave ediyoruz. Unu lütfen kontrollü ekleyin. Ben bilerek üç ila üç buçuk su bardağı söyledim. üç su bardağı unu kullandıktan sonra lütfen hamurunuzu kontrol edin. Ee, karışan malzemelerin üzerine cevizimizi ilave ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi unumuzun yine kontrollü şekilde unumuzu ilave ediyoruz. Yine yoğurma işlemine devam ediyoruz.
Evet, hamurumuz olmak üzere. Son olarak e, kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, mükemmel kokular geliyor. E, ta, benim gibi tahini seven e, sevenlerdensiniz. Bu tarifi mutlaka mutlaka denemeniz gerekiyor. Evet. Bir bakalım hamurumuzun kıvamı olmuş mu? Ee, şunu söyleyebilirim, sert bir hamur olmayacak. Kurabiye hamuru kıvamında, hatta az biraz bir tık yumuşak e, olacak. Evet, bu an şu anda şerbetimiz de olmak üzere. Sadece beş dakika kaynattım. Ve şerbetimiz şu anda hazır. Yoğurduğumuz hamuru hafif yağladığımız dikdörtgen bir borcama e, eşit şekilde yayıyoruz. Hafifçe yağladım çünkü zaten hamuru yağlı bir hamur, içinde tereyağı var. Ve yaydığımız hamurun üzerine bir pasta süsleme e, gereci ile çizgiler çiziyoruz. Bunu isterseniz siz çatal ile de yapabilirsiniz. İstediğiniz şekli yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ve gördüğünüz gibi güzelce şekillerimizi yapalım. Çok güzel kokuyor ama tahin kokusu ve ceviz kokusu mükemmel. Bir Kayserili olarak tavsiye ederim. Evet, tatlımız pişti. Gördüğünüz gibi ilk sıcaklığı çıktı. İlk sıcaklığı çıktı dememin dememdeki maksat beş dakika bekledi. Ee, sıcak tatlımızın üzerine e, soğuk şerbetimizi döküyoruz. Bu bir püf noktadır. Ee, lütfen e, dediğim gibi yaparsanız siz de güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Çok güzel gözüküyor. Şerbeti kıvamında, e, tatlımızın hamuru kıtır kıtır. Dayanamayıp kenarından bir parça kopardım zaten. E, tatlımız şerbeti sünger gibi çekiyor. Evet ve final bölümüne geçebiliriz. Tatlımız oldu. Şerbetini tamamen çekti. İnanılmaz güzel oldu. Bir Kayserili olarak kesinlikle tavsiye ederim. Lütfen tarifimi deneyin. Bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Instagram'dan MyWhiteKitchen adresinden ulaşabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.